Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün yine atıştayız. Uzun bir aradan sonra. Malum işlerimiz dolayısıyla epeydir video çekemiyorduk. Bugün sizlere Sako T R G kırk iki tüfeğime yapmış olduğum değişikliklerden sonra bir grupman atışı yaptım. Uzak mesafelere geçeceğiz daha. Onları paylaşacağım. Evet, buradaki arkadaşlarımız da atışa şahit oldular. Yurt dışından da arkadaşlarımız görüntülü bağlanıp şahit oldular. Evet, önce bir grupmanı gösterelim abi istersen. Bir tane atış yaptık. Klik düzeltmesini yaptık. Ve beş atışımız. beş atışımız. Bozmadan beş atışımız. Şöyle bakın. beş atışımız. Bu çok küçük bir grupman. Hep mermiler iç içe zaten. Delikler iç içe, çekirdekler. Ben de mermi demeye başladım. Evet, tüfeğimize Vizyon, Vizyon Precision'un kundağını taktık. Taktik bir kundak. Üstüne yine arkadaşlar bu ayağı göstereceğim. Patented markalı. Ben bu ayaklara karşıyım. Ama bunu yurt dışında bir abim görmüş. Orada test edilmiş, denenmiş. Bana denememi söyledi. Biz atışı şöyle yaptık. Şimdi anlatacağım birazdan. Mandalını açıyorum. Bunun da mandalını açayım. Ayak sök çıkar tak modeli. Sök tak modeli yani. Uzatmadan. Evet, şöyle takıyoruz ondan sonra. Şimdi iki tane atış yaptık, iç içe vurdu değil mi abi? Daha sonra ayağı söktüm. Tekrar taktım. Ve ondan sonra atışları yaptım. Grupmanın bozulduğunu gördük. Ama dikkat etmemiz gereken yer neresi olacak? Picatinny'nin hangi tarafından çıkarmışsak o tarafına takmamız gerekiyor. Yani hangi dişten, örnek veriyorum, şurayı gösterelim. İşte ayağı bu şekilde mi tüfeğe taktınız? Arkadan iki diş boş kalacak şekilde. Yine aynı yere takmanız gerekiyor. Ve ayağı taktıktan sonra ileri doğru itip ondan sonra mandalları sıkmanız gerekiyor arkadaşlar ki ayakta oynama meydana gelmesin. Evet, atışlarımız çok güzeldi. Grupmanımız on numaraydı. Bu çatal ayak da fark ediyorsanız üstten monte etmeli. Sağa sola döner. Ee, kendi ekseni etrafında dönüyor arkadaşlar. Ve üstten bağlamalı bir ayak olduğu için e, atışta çok sağlam bir sehpa vazifesi görüyor. Ayrıca kundağın içini gösterecek olursam bakın. İşte taktik kundakların en önemli özelliği, siz buradan para geçirmeye çalışıyorsunuz. İsterseniz bir T L kağıt parayı değil, bir T L bozuk parayı değil, iki tane üst üste koyarak bile geçirseniz burada namluya değmiyor. Yani kundağın, el kundağının namluya aslında tutma haricinde hiçbir karı yok. Hatta el kundağı olmasa daha iyidir. Ama tüfek şekilsiz duracağı için, biz tutamayacağımız için el kundağı olmak zorunda. Ama el kundağının içerisi de böyle olmak zorunda. Ee, dipçik ayarları Omuz ayarları, yanaklık ayarları, alttan kum torbasına koyacağınız zaman yükseklik ayarları. Kundak harika. Kabza el yapınıza göre ileri geri oynayabiliyor. Ve yine benim en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi, atışta dediğim gibi dipçiyi kavramak yerine baş parmağın e, rahat bir konumda olması gerekiyor. Sadece parmağınızla e, çekebilin diye tetiği. Karşıdan dik bir açıyla çekebilin diye. Bu parmak e, her zaman uygun yerde durmayabiliyor. O yüzden adamlar buraya da parmağı koymak için tetiği çekerken çok güzel bir yer yapmışlar. Bu konuda da tebrik ediyorum. Gayet güzel, başarılı bir kundak. Herkese de tavsiye ederim. Ben satmıyorum. Bu arada orada söyleyeyim, reklamını yapmıyorum. Ama çok güzel bir kundak yapmışlar. Tebrik ederim. Atışlarımız böyleydi. Uzak mesafe atışlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.